Siz de birazdan ekranda göreceğiniz özel texture'lardan mı yapmak istiyorsunuz? Veya Survival oynarken daha kaliteli bir görüntüye sahip olmak istiyorsunuz? Belki de size özel bir PvP texture pack'inin olmasını istiyorsunuz. Bu videoda size bunları nasıl yapabileceğinizi anlatacağım. Gelin birlikte başlayalım. Buldum galiba. Aa, sen de mi buradaydın? Gelmişken bir reklam yapayım o zaman. Eğer videoyu beğendiysen beğenip kanala abone olmayı unutma. Hadi şimdi iyi seyirler. Bay bay. İlk olarak size açıklamada da vereceğim olan bu siteye gidiyoruz. Bu sitede aşağıya kaydırıp orada gördüğünüz texture pack'leri indiriyoruz istediğiniz sürüme göre. Bu bizim kullanacağımız default texture pack olacak. Masa üstüne atıyoruz. Sonra yeni bir dosya oluşturup indirdiğimiz bu texture pack'i yeni oluşturduğumuz dosyanın içine aktarıyoruz. Tekrar tarayıcıyı açıp Google'a Libre Sprite yazıyoruz. En yukarıdakini tıklıyoruz ve yukarıdan Downloads kısmına tıklıyoruz. Buradan size uygun olan işletim sistemini seçiyoruz. GitHub'tan yine uygun olan işletim sistemine göre seçip indiriyoruz. Sonra indirdiğiniz dosyayı yeni bir dosyanın içine aktarıyorsunuz tekrardan ve oradan LibreSprite.exe'yi açıyorsunuz. Oradan yeni bir dosya açmayı seçiyorsunuz ve az önce texture pack'i içine aktardığımız dosyayı buluyoruz. Oradan Assets, Minecraft, Textures ve Items'e geliyoruz. Buradan da texture'ını değiştirmek istediğimiz itemi seçiyoruz. Ben yumurtayı seçeceğim. Buraya geldikten sonra da seçtiğiniz itemi isteğinize göre düzenliyorsunuz. Editleme bittikten sonra LibreSprite'ı kapatıyoruz ve kaydet diyoruz. Ve bundan sonra şu anki texture pack'imizin içinde yumurta bizim editlediğimiz şekilde gözükecek. Texture pack'inizi kişileştirmek istiyorsanız pack.mc meta'yı açın. Ben Notepad kullanacağım açarken. Açtığınız kısımda description diye bir kısım yazıyor. Yani açıklama. Texture pack'in açıklamasını buraya istediğiniz şekilde yazabilirsiniz. Amacı, sebebi ne olursa olsun onu yazabilirsiniz. Sonra kaydedip kapıyoruz. Texture pack'inizin logosunu kişileştirmek istiyorsanız ilk önce kendinize kare şekilde bir tane logo hazırlamanız gerekiyor. Ve sonra o logoyu dosyanın içine atıyorsunuz ve eski dosyayı siliyorsunuz. Ve sonra yeni attığınız logonun ismini pack.png yapıyorsunuz. Ve artık texture pack'inizin kendine ait logosu oluyor. Sonra asıl dosyaya dönüyoruz ve oradaki bütün dosyaları seçiyoruz. Oradan zip dosyasına sıkıştır diyoruz ve sonra ismini değiştiriyoruz ve artık texture'ımız hazır oluyor. Minecraft'ı texture pack'in sürümüne uygun bir şekilde açıyoruz. Sonra ayarlardan texture'ların olduğu yere gidiyoruz. Dosyayı açıyoruz ve yeni yapmış olduğumuz texture pack'i bu dosyanın içine atıyoruz. Ve artık texture pack'imiz hazır. Gördüğünüz üzere açıklaması yazıyor ve logosu da var. Açıyoruz, kullanıyoruz.
Şimdi yumurtamız ve gördüğünüz üzere artık mavi bir yumurtamız var. Ve eğer elinizde zaten belli bir item için belli bir texture varsa tek yapmanız gereken mesela totem olsun. Totemin ismini kopyalamak, ardından o totem texture'ünü silmek ve yeni kullanacağınız totem texture'ünü dosyanın içine atıp yeni ismini eski totem texture pack'in ismi yapmak. Bu örnek herhangi bütün texture'ler için çalışır. Ardından başta anlattığım şeyleri yapacağız ve oyuna girdiğimiz zaman gördüğünüz üzere güven demir totemimiz oluyor. Ve bu arada size texture'ın dosyalarına karıştırmanızı öneririm. Nasıl çalıştığını, ne olduğunu anlamak ve daha detaylı bir texture pack yapmak için. Umarım işinize yarar. Beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.